Түркияда
Ал Түркияда жасанды интеллект көмегімен
Bilge 3071.
Bilge 3071. Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071.
Bilge 3071'in ikinci fragmanı izleyiciyle buluştu. İşte detaylar.
Yapay zeka ile üretilen ilk sinema filmi Bilge 3071
adlı filmin oyuncu kadrosu, senaryosu
Yapay zeka hazırladı.
2023 yılında başlatılan AR-GE çalışmalarıyla temelleri atılan proje
tamamen yapay zeka ile oluşturulan bir yapım olarak Türk sinema tarihinde bir ilki temsil ediyor.
Filmin yönetmeni Yasin Korkmaz filmle ilgili bir söyleşi gerçekleştirdi. Ancak bu etkinlikte film gibi sıra dışıydı. Çünkü soruları soran Ötüken isimli yapay zekaydı.
Bugünkü konuğum yönetmen Yasin Korkmaz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş buldum Ötüken.
Türkiye'nin milli teknoloji hamlesini de perdeye taşıyor.
Filmde silahlı insansız hava araçları, balistik füzeler ve uydular da var.
Çelik kubbe gibi savunma teknolojileri de işlendi.
Aydınlık ile karanlığın son büyük savaşının hikayesi. Bizim hikayemiz.
Filmin galası
1071'in yıl dönümü olan
26 Ağustos 2025'te
Ağlat'ta yapılması planlanıyor.
Bilge 3071. Dünyanın yapay zeka ile üretilen ilk sinema filmi. Yakında sinemalarda.